Dada, Ambi Pampi, Bal ve Pin, Ruru, Dagıl, Mini Tabiler. Sonra yine oynayacağız.
Sonra yine oynayacağız. Ha, Mini tabileri seviyoruz.
Teletabiler baleyi çok seviyor.
Ha, yaşasın.
Yaşasın.
Bale.
Teletabiler birbirlerini de çok seviyor.
Biler birbirlerini çok seviyor.
O zaman sarılalım sıkı sıkı.
Sarılalım sıkı sıkı.
Tabilerin veda zamanı.
Hayır.
Güle güle Tinky Winky.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Güle güle Lala.
Hoşçakalın.
Güle güle Po. Hayır. Güle güle.
Güneş ardında tepelerin, geldi veda zamanı teletabilerin.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.